Mutlak değer 2 testinde acemi penguen sorularıyla tekrar birlikteyiz. X bir reel gerçel sayıdır. Mutlak değer içinde x artı 5 eksi mutlak değer içinde 3 eksi x ifadesinin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Burada mutlak değerlerin içini sıfır yapan x değerlerine baktığımda mutlak değer içinde x artı 5 eşittir 0 diyorum ve mutlak değer içinde 3 eksi x eşittir 0. X artı 5 eşittir 0'dan x eşittir eksi 5. Burada ise 3 eksi x eşittir 0'dan x eşittir 3 değerini alır. İfadenin alacağı değerleri incelerken x küçük eksi 5 için mutlak değer içerisinde x artı 5 eksi mutlak değer içinde 3 eksi x'in durumunu inceliyorum. X eksi 5'ten küçük değerler alırsa birinci mutlak değerin içi eksi olur. İkinci mutlak değerin içi artı olur. Bu ifadeleri mutlak değer dışına çıkarırsam birinci mutlak değerimin içini eksiyle çarpacağım. Eksi x eksi 5 eksi ikinci mutlak değerim aynen çıkar. 3 eksi x parantez içinde işlemlere devam ediyorum. Eksi x eksi 5 eksiyi dağıtıyorum. Eksi 3 artı x. Burada eksi x artı x gitti. Eksi 8 olur. Bunun anlamı şudur. X eksi 5'ten küçük değerler için bu ifade daima eksi 8'e eşittir. Bir diğer durumum x büyük 3 için mutlak değer içinde x artı 5 eksi mutlak değer içinde 3 eksi x ifadesini inceliyorum. X 3'ten büyük değerler alırsa birinci mutlak değerimin içi artı, ikinci mutlak değerin içi eksi olur. Ve burada da x büyük 3 değeri için mutlak değerleri kaldırırsam birinci mutlak değerim x artı 5 eksi ikinci mutlak değerim eksiyle çarpılacak 3 eksi x şeklinde yazıyorum. X artı 5 eksi, burası önce parantez içinde işareti dağıtıyorum. Eksi 3 artı x olacak. Daha sonra dışarıdaki işlem eksisini dağıttığımda artı 3 eksi x olur. Artı x eksi x gider ve buradaki işlem sonucumda artı 8 olur. Bunun anlamı da x 3'ten büyük değerler aldığında bu ifade hep 8'e eşit olur. Reel sayılarda kalan bir diğer aralığımda eksi 5 küçük eşittir x'ten x de küçük eşit 3 aralığı için mutlak değer içinde x artı 5 eksi mutlak değer içinde 3 eksi x ifadesi birinci mutlak değerimin içi bu aralıkta artı olur. İkinci mutlak değerimin içi de 3'ten eşit ve küçük değerler aldığı için burası da artıdır. Buna göre mutlak değerleri kaldırırsam x artı 5 eksi 3 eksi x, x artı 5 eksi 3 artı x ifadeyi düzenliyorum. 2x artı 2 olur.
Ve bu aralıkta çıkaracağım sonuç da bir doğru denklemi oluşturacak. Ve bu ifade eksi 8 ve artı 8 dahil olmak üzere bu çözüm aralığında 17 tane tam sayı vardır ve doğru cevap D seçeneğidir. Mutlak değer içinde 3x eksi 6 eksi mutlak değer içinde 2 eksi x eksi 2x büyüktür 0 olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? Öncelikle buradaki mutlak değeri 3 parantezine alırsam 3 çarpı x eksi 2 olacak ve eksi burada mutlak değer içerisindeki ifadelerin yerlerini değiştirirsem eşitlik değişmez. Mutlak değer içinde x eksi 2 yazıyorum. Eksi 2x büyüktür 0. Ve artık düzenlediğim ifadeyi yazıyorum. 3'ü başa aldım. 3 çarpı mutlak değer içinde x eksi 2 eksi mutlak değer içinde x eksi 2 eksi 2x büyüktür 0'dan. Mutlak değer içleri aynı olduğu için katsayılar arasında çıkarma işlemi yapabilirim. 3 eksi 1'den 2 çarpı mutlak değer içerisinde x eksi 2 eksi 2x büyüktür 0'dan. Ve bu ifadede her tarafı 2'ye bölersem mutlak değer içinde x eksi 2 eksi x büyüktür 0 olur. Eşitsizliğimi iki durumla incelersem birinci durum içerinin artı olduğu durum. Mutlak değerin içi artıysa aynen çıkar. X eksi 2 eksi x büyüktür 0'dan. X ile eksi x gider. Eksi 2 büyüktür 0'dan. Bu bir çelişmedir veya çelişki de denir. Eksi 2 sıfırdan büyük değildir. Burada çözüm kümesi boş kümedir. İkinci durum içerinin eksi olduğu durum. Mutlak değerin içi eksi ise eksiyle çarpılarak çıkar. Eksi x artı 2 eksi x büyüktür 0'dan. İşlemlere devam ediyorum. Eksi x artı 2 büyüktür 0'dan. Eksi 2x büyüktür. 2'yi diğer tarafa atarsam eksi 2'den. Eşitsizliğin her iki tarafını da eksi 2'ye bölüyorum. Eksi 2'ler gitti. X eşitsizlik yön değiştirdi. X küçüktür 1'den. Şıklara baktığımda doğru cevap D seçeneği olur. X negatif bir reel gerçel sayıdır. Mutlak değer içinde x eksi 3 bölü x küçüktür 7 bölü x'ten olduğuna göre x'in çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle mutlak değerin içindeki ifadenin negatif veya pozitif olma durumunu inceliyorum. X bir negatif sayı olduğundan x eksi 3 de negatiftir. Yine x negatif olduğundan negatif bir sayının negatife bölümü pozitiftir. Bunun anlamı bu ifade mutlak değer dışına x eksi 3 bölü x olarak çıkar. Daha sonra 7 bölü x'i de eşitsizliğin sol tarafına alırsam eksi 7 bölü x küçüktür 0 olacak. Paydalar eşit olduğu için ortak paydada yazıyorum. X eksi 10 bölü x küçüktür 0'dan. Burada da eşitsizliğimi tablodan çözebilirim. X eksi 10 denklemin kökü 10'dur.
10'dan büyük değerler için bu ifade artı, 10'dan küçük değerler için eksidir. Paydadaki x için ise x'in kökü 0'dır. 0'dan büyük değerler için artı, küçük değerler için eksidir. Eşitsizlik tablosuna göre 0 ile 10 aralığında bu ifade 0'dan küçüktür. Oysa x negatif bir sayı olduğundan 0 ile 10 aralığında değerler alamaz. Bundan dolayı çözüm kümesi boş kümedir. M bir reel gerçel sayı mutlak değer içinde mutlak m-2 artı eşittir 3 olduğuna göre m'in alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Önce dıştaki mutlak değeri kaldırıyoruz. Mutlak değer içinde m-2 artı 2 eşittir 3 olabilir veya mutlak değer içinde m-2 artı 2 eşittir eksi 3 olabilir. Buradan denklemleri çözüyorum. 2'yi attım diğer tarafa. Mutlak değer içinde m-2 ifadesi eşit olacak 3 eksi 2'den 1'e ve yine burada da mutlak değeri kaldırırsam m-2 eşittir 1 olabilir veya m-2 eşittir eksi 1 olabilir. Eksi 2'yi gönderdim. Artı 2 olarak geçti. M buradan 3 veya eksi 2'yi yine eşitliğin sağ tarafına attım. M buradan artı 2 olarak geçti 1. Diğer kısımdan devam ediyorum. Artı 2'yi eşitliğin diğer tarafına gönderirsem mutlak değer içinde m eksi 2 eşittir. Artı 2 eşitliğin diğer tarafına eksi olarak geçecek. Eksi 3 eksi 2'den eksi 5 olur. Ve burada hiçbir zaman mutlak değer negatif bir sayı eşit olamaz. Çözüm kümesi bu kısımda boş kümedir. Buna göre m'in alacağı değer 3 ve 1'dir. Toplamları da 4 olur. Mutlak değer içinde 2x artı 5 eşittir x eksi 9 denkleminin gerçel sayılardaki çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Bu tür eşitliklerde mutlak değeri kaldırırken iki durum şeklinde yazıyorum. Bunlardan bir tanesi 2x artı 5 eşittir x eksi 9 olabilir veya 2x artı 5 eşittir eksi x artı 9 olabilir. X'i sol tarafa gönderiyorum. 2x eksi x'ten x olacak. X eşittir. Artı 5'i eşitliğin sağ tarafına attığımda eksi 5 olarak geçer. Eksi 9 eksi 5'ten eksi 14 olur. Tekrar denkleme dönüp baktığımda mutlak değerli bir ifade x yerine eksi 14 yazdığımda burası negatif olacak. Mutlak değer hiçbir zaman negatif bir sayıya eşit olamaz. Bundan dolayı x eksi 14 değerini alamaz. Burada çözüm kümesi boş kümedir. Diğer eşitliğimi çözersem eksi x'i gönderdim. 2x eksi x artı geçti. 3x eşittir. Artı 5'i gönderdim. 9 eksi 5'ten 4 oldu. X eşittir buradan 4 bölü 3 olur.
Yine burada x yerine 4 bölü 3 eksi 9 yazdığımda bu ifade sıfırdan küçük olur. Yine mantık aynı. Mutlak değerli bir ifade hiçbir zaman negatif bir sayıya eşit olamaz. Bundan dolayı burada da çözüm kümesi yoktur ve bu denklemin çözüm kümesi boş küme olur. Mutlak değer içinde x artı 2 eşittir mutlak değer içinde x artı 2. Denkleminin çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Bu soruyu iki farklı yoldan çözebilirim. Bunlardan en pratik olanı eşitliğin her iki tarafının da karesini alıyorum. Buna göre mutlak x'in karesi x karedir. Artık mutlak değer kalkar. Artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Buraya dikkat. Burası 4 çarpı mutlak x olur. Artı ikincinin karesi 4 eşittir diyorum. Burada ise sayının tamamı mutlak değer içinde olduğundan karesini aldığımda mutlak değer tamamen kalkar. X kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 4x artı 4 olur. Karşılıklı eşitlikte x kareler gider, artı 4'ler gider ve 4 çarpı mutlak değer içinde x eşittir 4 çarpı x olur. Burada 4'leri de sadeleştirebilirim. Mutlak değer içinde x eşittir x. Çözüm kümesi kapalı aralık 0 ile artı sonsuz aralığında mutlak değer x x'e eşittir. Doğru cevap E seçeneğidir. İkinci yol olarak buradaki mutlak değeri eşitliğin diğer tarafına atıyorum. Mutlak değer içinde x eksi mutlak değer içinde x artı 2 eşittir. 2'yi de eşitliğin sağ tarafına attım. Eksi 2 olarak geçti. Mutlak değerlerin içini 0 yapan değerlere baktığımda x eşittir 0 ve x eşittir eksi 2 değeridir. Buna göre x büyük eşit 0 için eşitliği yazarım. Daha sonra x küçük eksi 2 için yazarım. Ve son olarak eksi 2 küçük eşittir x'ten x de küçük 0 için yine mutlak değeri yazar. Ve bu aralıkların çözüm kümesini bulduktan sonra kesişimlerinden ortak çözüm kümesini bulurum ve şıklardan işaretlerim. Mutlak değer içinde 4 eksi x küçük eşittir x artı 2 eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Daha önceki sorularda yaptığım gibi x'i mutlak değerin olduğu tarafa çekiyorum. Mutlak değer içinde 4 eksi x eksi x küçük eşit 2 oluyor. Daha sonra mutlak değerin içini 0 yapan değere bakıyorum. 4 eksi x eşittir 0'dan x eşittir 4 değeridir. X küçük eşit 4 için mutlak değerin içi pozitif ya da 0 olur. Bunun için işaret değiştirmeden dışarı çıkabilir. 4 eksi x eksi x küçük eşit 2. İşlemlere devam ediyorum. 4 eksi 2x küçük eşittir 2'den 2'yi sol tarafa aldım. 4 eksi 2 küçük eşittir 2x'ten. Her iki tarafı 2'ye bölersem 2 küçük eşittir 2x'ten ve burada da eşitsizliğin her iki tarafını 2'ye bölersem 1 küçük eşittir x olur. Mutlak değer içinde 4 eksi X eksi x küçük eşit 2 eşitsizliğinde. İkinci durumda x 4'ten büyük değerler aldığında mutlak değerin içi eksi olur ve dışarıya eksiyle çarpılarak çıkar. Eksi 4 artı x eksi x küçük eşit 2'den. Artı x ile eksi x gitti. Eksi 4 küçük eşit 2 olur. Bu daima doğrudur. Buna göre ilk çözdüğüm aralığa bakarsam x büyük eşit 1'den olacak. Bunun anlamı 1 kapalı aralık artı sonsuz açık aralıktır ve bu çözüm kümesine göre doğru cevap E seçeneği olur. X pozitif gerçel bir sayıdır. Mutlak değer içinde x artı 1 büyüktür 2, mutlak değer içinde x eksi 3 küçük eşit 4. Eşitsizlik sistemini gerçekleyen x değerleri aşağıdaki aralıkların hangisindedir? Öncelikle mutlak değer içinde x artı 1 büyük 2 ifadesini inceliyorum. Bu ifade için iki durum söz konusudur. Bunlardan bir tanesi mutlak değerin dışına çıkarırsam x artı 1 büyüktür 2'den veya x artı 1 küçüktür eksi 2'den. Eşitsizlikleri çözüyorum. Artı 1'i gönderdim. X büyüktür 2 eksi 1'den 1 ve yine artı 1'i gönderdim. X küçüktür eksi 3'ten. Diğer eşitsizliğim ise mutlak değer içinde x eksi 3 küçük eşit 4'ten. Mutlak değer pozitif bir sayıdan küçük eşit olduğundan eksi 4 küçük eşittir x eksi 3'ten. O da küçük eşit 4 olur. X'i yalnızlaştırmak için eşitsizliğin her tarafına artı 3 ekliyorum. Eksi 1 küçük eşittir x'ten, x de küçük eşit 7 olur. Yine çözüm kümesini reel eksende tarayarak göstereceğim. Buradaki aralığımı kırmızıyla işaretliyorum. Eksi 1 çözüme dahil, noktanın içi dolu ve 7 çözüme dahil, noktanın içi dolu. Çözüm aralığını da sarıyla tarıyorum. Bu aralık çözüm aralığı. Birinci eşitsizliğimin çözüm aralığı ise x büyüktür 1'den, 1 noktası burası olsun, içi boş, büyüktür 1'den dediğine göre tarıyorum. X küçüktür eksi 3'ten, eksi 3 noktası da burası olsun. Eksi 3'ten küçük değerler taradım. Bu eşitsizliklerin çözüm kümelerinin kesiştiği bölge ortak çözüm alanıdır. Buna göre 1 açık aralık, 7 dahil aralık olacak. Yani kapalı aralık ve şıklara uygun olarak yazacak olursam 1 küçüktür x'ten, x de küçük eşit 7 olur. Sorumun doğru cevabı da E seçeneğidir. Bu dersimizi de bitirmiş olduk. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.